Hepinize merhabalar arkadaşlar. Adem var.
Arkadaşlar ben de varım.
İnek kaçıyor. İnek, inek kaçtı arkadaşlar. Tam buralara geldi kanka.
Arkadaşlar. Çek Adem. Arkadaşlar büyük bir başarı yaptık. Yani ilk defa olsa da çok süper bir şey yaptık.
İnek sıçmış.
Arkadaşlar bu arada like atmayı, beğeni atmayı ve yorumları açık bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Duydum. Dur.
Bay bay.
Ne güzel olmuş lan bakayım.
Arkadaşlar. Muammer. Eh, kanka.
Ama yine kaçmış kanka.
Kanka video çekiyor.
Nasıl? Ben de korktum valla.
Muammer de var arkadaşlar.
Beni ezip geçecek diye. Neyse kaç aldım ben. Oğlum sen video çek. Hı.
Çünkü
Çok güzel olmuş lan. Gidiyor.
arkadaşlar yine kaçtı amına koyayım.
Daha çekiyor mu?
Vallahi billahi.
Çekiyor mu kanka?
Çekiyorum adam var.
Aha.
Adam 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 Allah ya.
Zeynep
Adam videom çok güzel.
Bisiklet sürüyoruz arkadaşlar. Sonra kapattık bu videoyu. Bisiklet süreceğiz. Benim bisikletim o yapıyor Hüseyin amca. Şimdi sonra bisiklet sürdük mü devam edeceğiz. Ben çekeceğim, bunlar sürecekler. Muammer atlı ön kaldıracak hatta. Falların daha yeni tekeri patladı arkadaşlar.
Patladı. Tamir ettik onu.
Gitti gitti götürdük. Şöyle gitti. Ne götürdüm. Ben götürdüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar gel. Arkadaşlar gelin. Yapışını gösterelim.
Göstermeyeyim. Arkadaşlar koşuyorum.
Şey. Arkadaşlar. Çekip durma fazla video sil.
İçine gir.
Durun. İçine.
Bay bay, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bay bay.